Work, paint, and perfect it. Explore it. Grab.
Sen bilir misin Ensar bunu? Erzurum'un dadaşı dürüm eder lavaşı. Sen hiç içtin mi oğlum yaylada ayran aşı? Ha Metin abi. Erzurum yapıları, tırkışlıdır kapıları. Gene burnuma geldi lavaşın kokuları.
Şimdi askere gideceğim. Elə bir zaman ki 4 tane kafe işledirəm. Yani belə var ya ortam o biçim. Bir tane çok sevdiğim belə bir kardeşim var benim. Yani yaşı benden ufak ama ben çok sevirəm onu. Rıdvan. Benim de Malatya'ya askerliğimin çıktığını bilir ulaştırma taburuna. Bunu duymuş yani buna haberi var. Kendi de gitmiş askere gidecek. Tam 20 yaşında. Ula bir yerin almış ki sülüsünü Malatya Ulaştırma Okulu. Tam da benim yerim. Öyle aldı sülüsünü sen koş benim yanıma gel. Şeytan oldu. Sabahtan akşama kadar embele götümden ayrılmadı. Ağa bey Malatya beraber gideriz. Ağa bey askerlik güzeldir. Nedir abi gözünü aç kapat yumana kadar askerlik bitir bilmem ne. Oradan girdi buradan gitti. Böyle burnumdan düştü. En son <laughs> akşam dedim geç cehenneme kadar oğlum tamam geç sabah valizin malizini hazırla. Kaç gün yol verirler buna? 2 gün. Dedi sana da gidelim yarın senin de yolluğunu alak da yol parası verirler. Dedim oğlum onu bana 5 sene önce verdiler. <laughs> Benim yolum belli zaten. Dedim neyse gidelim. Hiç evde mevde herkes şaşırttı. Ulan oğlum biz seni 5 senedir yollayamıyoruz sana ne oldu 5 saatte ne değişti ya? Dedim ben gidirem askere. Şimdi bu Rıdvan'ı da buldum ya yanıma. Geldik Malatya'ya, Malatya şoför okulu, ulaştırma taburu 6 ay kışlası. Girdik neyse içeriye. Şimdi ben <laughs> tabii hiç askerlikten hiç bilmiyorum bir şey anlamıyoruz ya. Etrafımızda da hiç asker masker de görmemişiz. Selamun aleyküm. Demiş kimse aleyküm selam diyen yok kapıda komutanlar komutanlar. Geç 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 geç. Ulan dedim ne oldu ya ilk dakikada fırçayı yedik. Neyse geçtik ileriye. Emre bir tane senin gibi baba yiğitte bir oğlan var. O 4001. Ben 4000 önünde 4001 bir tane cılız oğlan. O 4002 baba yiğit bir oğlan. Beni 4003 yazdılar. Rıdvan'a da teyze oğlu diye birbirimizi biz yutturduk millete. O da teyzemin oğlu ya 4004. Şimdi içeri giren de tabii bu askere girmenin kuralları var da telefon, telefon sokan insan bilmem ne yapan bunlar hep yasakmış. Bu zırto cep telefonu üstünde içeri girdi. Ulan oğlum şimdi bir anda oradan çavuşlar geldiler. Şimdi biz acemi askerlik ya herkes bize şey gibi bakıyor. Böyle çöp gibi bakıyorlar yani. Üstünüzde telefon telefon yoktur inşallah. Şimdi kendimden eminim ya dedim yok. Ulan baktım Rıdvan'ın rengi mengi kaçır. Rıdvan hem böyle o şişko Rıdvan böyle böyle zayıf bir deri bir gemi karıyor. Oğlan doğrum sana ne oluyor? Kendinden gel direm ya bir la ilahe illallah diye ya. Kalk git bir yerde elini yüzünü yıka. Sen demedin mi gözünü açıp kapıyana kadar bizi getirdin buraya? Reis konu o değil değil. Ne oldu? Reis bende telefon var. E Allah senin belanı vere. Aha bu telefonu biz ne edecek şimdi? Reis az önümü kapat önümü kapat sıra gelene kadar. Ulan oğlum ne edeceksin sen bu telefonu? Hani önünü kapatayım. Ağa bey sen telefonun içinden kartı çıkart. Arkamsında bir oğlan var öyle valizini öyle koymuş herkes sırasını bekliyor. Oğlanın valizinin içine at telefonu. Heya canım çıka oğlan da Bingöllü. Sen kartı al kartı da sakla. Ulan Rıdvan deyirəm oğlum telefonu koydun koydun ya kartı ne edeceksin?
Dedi reis kartı da koydum. Nereye koydun? Kartı aşağı tövbe. Kartı sen al alttan götünü o yanaklarına şişko ya. Götünün yanaklarına valla araya sıkıştır. Yani daha bir tanesi dedi ki tumanı da indirirler. Şimdi tumanı indirirler diyen başka. Ulan oğlum deyirəm tumanı da indirirlermiş. Sen deli misin? Sen manyak mısın? Nasıl edeceğim? Dedi yok reis hele dur falan. O cılız oğlan gitti şimdi iğne vuruyorlar. Oğlan ile o korkak morkak gördüğümüz oğlan gitti oturdu bismillah buradan bir tane buradan bir tane geç. Şimdi o senin gibi böyle baba yiğit bir tanesi var. <laughs> Oğlan ile gitti sandalyeye oturtturdular. Bunlar daha iğneler olmadan oğlanlık düştü. Kafası üstüne düştü. Bayıldı korkudan. Ulan bu korktu ben de korktum. Şimdi geldim dedim kardeş bak bende romatizma var. Şimdi iğne mine vuracaksınız derken adama dedim ulan buradan vurdu. Ulan neydi sen dedim buradan yedim. <laughs> O muydu bu muydu ile var iki kolum uyuştu daha. Bile kaldıramıyorum kolumu. Dedim sen göreceksin. Da bu askerlik bir gün değil da. Da ben de artık buradayım falan tehdit edirəm artık. Neyse geçtik oraya uzman geldi. Ne oluyor burada falan dedim. Böyle böyle dedim ya sormadan yine yok bir de herkese soracaktık. Dön arkaya bak oğlum 4000 tane asker var. Orada bize kafayı taktı. Bu uzman ağabey gece 3-5 nöbeti bana yazır. Bot nöbeti bana yazır. Tuvaletin nöbetini bana yazır. Ya yattım kalktım 28 gün nöbet. Anamı ağlattı. Neyse bir gün de orası da koruma taburunda şeyi var. Yanda birliği var. Koruma taburunda bir tane paşa gelmiş denetim yapıyor. İşte o koruma şoförleri, koruma askerleri herkesi denetlir. Bir de koruma köpekleri var. İtleri. Onları da denetleyecek. İtlere ne ürettiniz? Bizimle de alakası yok. Biz ulaştırma takımıyız. Oradan bir tane bir gösteri yapacaklar ya. Asker lazım olmuş. Baktım uzman ben yapıyor. Erzurumlu, Erzurumlu. Ben şu taraflı bakmıyorum. Çünkü beni ne çağırsa benim ağzıma sıçır. Yani o beni çağırdı mı bir bela var bu işin içinde. Gel gel buraya gel sana diyorum. Gittim buyurun emredin komutanım. Dedi üstünde o kamuflajlarını bir çıkar bakayım bir asker atletin kalsın bir de kamuflajın kalsın. Komutanım hayırdır? Oğlum emrediyorum. Cevap verme. Çıkarttım neyse üstümü başımı. Atleti de çıkar. Atleti de çıkarttım. Baktım atleti götürdü. Şimdi tribünde de komutanlar var. Atleti götürdüler itin ağzına burnuna koklatırlar. La dedim bunlar deli mi manyak mı ya? Benim ter kokumu ite neye koklatır bunlar ya? Bir şeyden haberim yok. Koruma taburu askeri değilim ya bir şey bilmiyorum. Ulan neyse it kokladı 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 kokladı. Neyse iti götürdüler o yanına. Bir tane askere verdiler. Asker tasmasını tutur. İt dediğim de dinime imanıma canavar. Gözlerinin içen bile var ya kıpkırmızı. Kursa mı değiller? Koni kursa mı değiller ne? Elə bir tane Amerikan iti. Türk'te değil ki kardeş huyunu suyunu bilesin. Neyse it bana baktı kayın kayın baktı. Atleti kokladı bana baktı. Kokladı baktı iti o yanına götürdüler. Dedim ulan o ki bu itinden beni bir yere kapadılar. Bu it ben sabaha kadar. Ha, ben diyeyim Mutlu Baba sen anla. Neyse.
Ola komutan dedi atleti giy bir daha. Atleti giydim. Dedim herhalde bitti şükür. Dedi şimdi verin getirin emanetleri. Ula bir tane pet getirdiler, içinde kırmızı böyle bir şurup su. Getirdi bir de elime bir tane böyle gramofon kağıdına sarılı bir tane bir şey var, yumuşak bir şey. Aç onu. Ula açtım baktım içinde böyle bonfile et çıktı, böyle yumuşak et. Komutanım bunlar ne? Şimdi bak oğlum karşı tepeyi görüyor musun? Şimdi karşıya kafayı kaldırdım, hem böyle taşlık yukarı doğru böyle bir rampa. O yukarıda kayaları görüyor musun? Görüyorum komutanım. Şimdi orada git kendini güzel bir yere sakla. Bunlar da elinde olsun. Kaybetme sakın bunları. Sakın kaybetme. Öyle de dedi ya, <laughs> çıtayı yükseltti. Şimdi ulan bu eti ben ne edeceğim, bu şurubu ben ne edeceğim? Dedim herhalde beni yolluyorlar yukarı kampa. Ben gel diyene kadar gelme, acıkırsan eti ye, susazırsan şurubu iç. Dedim bunlar bana eziyet mi edirler? Asker ocağı nasıl peygamber ocağı kucağı kardeş, bu nasıl yer falan. Sen dedi öyle karşı tepeye çıkacaksan, o kayaları gördün ya dedi. Orada saklanacaksan biz iti serbest bırakacağız. Dedim iyi, nasıl iti serbest bıraksınız? İti serbest bırakacağız, sakin ol. İt gelip seni bulacak. Beni buldu. İt dedi sen
Pandemi, zombi, meteor, dinozor fark etmez. Round'la evinden güvenle rahat rahat üniversite sınavına hazırlanırsın.
Nasıl oluyor? Dinozorla zor çünkü.
Şöyle ki Round seni üniversite sınavına hazırlayan akıllı bir
Dedim komutanım, yani bunun sonu ne olacak? Bak ben itten mitten korkuyorum dedim ya. Benim dedim ya yani sen de bilirsen it kendinden korkanı anlıyormuş. Hem tepesinden duman mı çıkırmış? Ne oluyormuşsa it de korkanı anlıyormuş. Bize bile anladılar diye. İt geldi mi çaktırma, korkma. Niye? Kafandan duman çıktığını görür, anlıyor, sen o zaman kapır it. Şimdi biz bundan da büyümüşük ya. Dedim bak ben korkuyorum. O beni 10 kilometreden yani korktuğumu anlar da. Etmeylemem. Başka asker yok mu ya? Sen bana niye kafayı taktın? Ya emir diyor veriyorum. Bana itiraz etme. Git işte saklan. Geldiği zaman çok dedi it üstüne şey yaparsa dedi bu kırmızı bu onun oyuncağı. Bunu seviyor. Kırmızı renk onu sakinleştiriyor. At o peti bir tarafa, it o tarafa gider. Daha da sakinleşmesi için eti de ver yesin. Ya dedim bak komutan. Bu yani ete de kanmaz, petete kanmaz, bak benim avradım olsun. Etme eyleme ya. Da yani tamam bize bir kızgınlığın var, askere girdiğimiz günden beri 28 gündür bir aydır anamızı ağlattın. Ama yani bu kadar ite bizi kıtlatacak kadar da değil ya. Sen dedi çok konuşuyorsun. Dedi çabuk çık yukarı. Şimdi bu iti teslim ettikleri oğlan da hem böyle tıfıl mıfıl bir şey. Yani it koni kursa mıdır? Amerikan vatandaşı it amına koyayım. Yani o it var ya bir derlense onun gibi 10 tane adamı kaldırır götürür. Dedi bari bir tane daha iri miri bir askere verin ya. Hem böyle tıfıl bir şey Mutti Baba. İti de tutur. İt zaten o anda bile şeyden de bu mesela itin canı sıkılıyor ya da bir adım atacak. İt bir adım atır peşine iki adım gidiyor. Yani bu kadar it onu zaten götürür. Ulan arkadaş etme eyleme komutan bak kurban olayım. Asker Ben düdüğü çalınca koşacaksın yukarı rampaya doğru. Durduğunu anladım an iti bırakırım. Ulan tehdit etti ya bizi. Duranın anası. Ağabey yukarıya nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor? Bu arada da bunu sonradan öğrenirik. O ben daha yolun yarısındayım. Yani kayalıklara gidip daha kendime saklanacak yer bulduğum yok. Yolun yarısındayım. Bir elimde pet, bir elimde de et. Yukarı doğru gidirem. Öyle arkaya bakasım geldi Mevlam da. Arkamı bir döndüm abi. O it yukarı nasıl gelir? Böyle anam avrat tazi gibi gelir. Ulan oğlum hani ben saklananda bırakacaktı, siz deli misiniz ya? Ben zannediyorum uzman çavuş bıraktı. Meğer bu oğlan zayıf oğlan iti vermişler ya, onu babası gibi askere yollayan da. Demişler ki bak oğlum komutanlar ne iş verirse ben yaparım diye. İşten kaçma. İşten kaçmazsan seni çok severler. İtolit hayatında hiç itinden yan yana gelmemiş. Demişler ki itlere bakıcı lazım. Arazda kim yapar? Demiş ben yaparım. Oğlum itten korkuyorsan nasıl iti besleyeceksin sen da? Da bu askerlik bir gün değil ki illaki yakalanacaksan bu korkudan. O anda it fenikince ben koşanda. Bu da ile ipi mipi bırak <laughs> o bir yanını kaçır it benim peşime. Olan arkamı döndüm o da belgesellerde çıtalar koşur ya. Dinime o sıfatına da itin o rüzgar vurur ya böyle. Ağabey daha ne et kaldı ne pet kaldı <laughs> aman ağabey. Eti bir yanına attım peti bir yanına. Düştüm götün derdine. Ama nasıl koşuram orada? Sanki düz yol gidirem, rampa gidirem halbuki. Olan o var ya askeri o tişört, olan o atlet oldu su. Tam kayalara dedim, kayalara gideyim tırmanayım üstüne bakın. Tam kayalara geldim. Elə arkamı döndüm baktım it nerede? Bir döndüm emre sufatı burada. <laughs> Ulan öyle sen uç böyle dalıma düştü. Ulan o itinden başladık gındırlanmaya. Ama nasıl gındırlanırız? Tozu toprağı birbirine kattık. O ara o aşağıda düdük sesleri, bağırtılar aşağı da karıştı anladın. Ulan it her pox edir, it beni kıtlamış. Belki de kıtlamaya fırsat vermirəm. Ama itinden it bir beni altına alır, bir ben iti altıma alırım. O beni altına alır, ben onu altıma alırım. Ama nasıl dönürük? O yukarıya koştuğum, tırmandığım yolu gındırlana gındırlana geri gelirik. İt bana xilir, ben ite xilirəm. İt bana, ben ite. Gel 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 aşağı düşe kalka düşe kalka en son paşanın ayaklarının önüne düştük. Paşa da denettir güya da iti miti. O ara en son ite ettim ya bey. <laughs> İti elə. Elə kuyruğu <laughs> Komutan dedi hele bunu alın içeri. Bunun bir ama her tarafım soyuldu. Toz toprak oldu. Bunu hele alın içeri. Şimdi yattım yere ama titrirem. Hele titrirem. O gelir o bir tane pansumancı bir tane asker var revirci. O asker gelir ya. Vücudu aynı insan vücudu, kafasını hele o itin kafası görürüm. Geleni kuni korsa görürüm dinime. Olan o ellerimden kanlarımı imanlarımı alırlar, damar yorum açırlar, sakinleştirirler beni ağabey sudur mudur falandır filandır. Paşa geldi. Ulan dedi sen nerelisin?
Dedim Erzurumluyum. Daha da sinema paşaya kafa tutacağım. Ne dedim ne olur yani Erzurum diyenleri dedim böyle yani askerden hayırdır yani. Şimdi diyemiyorum burada mecliste. Ya oğlum sen sakin ol sakin ol sen ne yaptın ya? Dedim vallahi ben bir şey etmedim ya. Ne ettiyse it etti. Zannettim itin hesabını soruyorlar ya. Yok yok ulan oğlum dedi ya o dedi Amerikan Cane Corso dedi ya. Sen dedi o eğitimli köpeği dedi o nasıl onu korkuttun ya? Dedim nasıl korkuttum? Ne bileyim nasıl korkuttum. Dedi ulan o it dedi ya normalde insandan korkar mı? Çenesi 500 kilo çekilmiş. Bunları dedim şimdi mi diyorsunuz komutan? Ben 50 kiloyum. 500 kilo çenesi çeken iti benim peşime salıyorsunuz ya. Hani dedim saklanan da koyacaktınız iti bırakacaktınız. Daha yolun <laughs> yarısındayım. Oğlum dedi dur dur dedi ya dedi. Çağırın dedi uzmanı. Dedi çocuğun gönlünü alacaksınız. Çocuğa nöbet nöbet <laughs> yazalım dedi. Oğlum dedi beni arayacaksın beni bulacaksın. Sana dedi eziyet ederlerse. Bir tane Amerikalı Cane Corso itin sayesinde nöbetten düştüm. Spordan <laughs> düştüm hadi. Uzmandan kurtardım. Uzman daha bana dokunamıyor. Ama uzman bu yan niye gidiyor ya ben bu tarafa gidiyorum uzmana bile direm. Şafağımı sayıram. <laughs> Direm, plakaya düştükten sonra her gün gidirem. Direm komutanım 39. Komutan 38. Şafağımı saya saya asker dedim ama en son gelmeden tezkereyi aldığımda uzmanla tabii şey ettik yani barıştık ama o çocuğu sonradan buldum. Çocuğun köpekten çocukken köpek ısırmış onu. İtten korkuyor. Oğlum, oğlum sen deli misin? İt seni zaten ısırmış. Da yani babam dedi ki askerde ne derlerse hedi. Oğlum oğlum böyle şeylere de he denir mi da? Benim dedem de askerde 4 sene yapmış. Ne meslek istemişlerse el kaldırmış demişler kunduracı lazım mı? Demiş ben bilirim. Terzi lazım demiş ben bilirim falan. Askerliği 4 sene yapmış 4 tane meslekten geri gelmiş dedem. Ya bu eski eski zamanlar. Evet bugün de Bursa'nın Alemdar Mahallesi'ndeydik. Dostlar Kıraathanesi'nde.